Diyarbakır'da 8 bin yıldır tarımın yapıldığı UNESCO Dünya Mirası listesindeki Hevsel Bahçeleri tarımsal üretim ve biyolojik zenginliğiyle öğrencilere eğitim alanı oldu. Merkez Sur ilçesinde bulunan Hevsel Bahçeleri'ndeki 2800 dekar alanda marul, maydanoz, ıspanak, tere, patlıcan, biber, pırasa, domates, elma, kayısı, kiraz, vişne gibi sebze ve meyveler yetiştiriliyor. Dicle Nehri'nden beslenen bereketli topraklarda yapılan tarımsal üretimle yaklaşık 200 aileye gelir kapısı olan Hevsel Bahçeleri, kentin oksijen deposu olmasının yanı sıra eklem bacaklılardan sürüngenlere, su samurlarından Fırat kaplumbağaları ve kuş türlerine kadar çok sayıda canlıya ev sahipliği yapıyor. Kuş gözlemcileri ve doğa fotoğrafçılarının yanı sıra biyolojik çeşitlilik yönünden araştırma yapan akademisyenlerin de vazgeçilmez noktası olan bereketli bahçelerde Diyarbakır Milli Eğitim Müdürlüğü'nce yerinde ve uygulamalı öğrenme etkinliği başlatıldı. Bu kapsamda fen bilgisi dersini dünya mirası bahçelerde işleyen öğrenciler tarımsal üretim ve canlı türleriyle ilgili inceleme yapıyor. Öğretmenlerinin yanı sıra alanla ilgili çalışma yürüten uzmanlardan da bilgi alıyor.
Hevsel Bahçeleri Diyarbakır'a binlerce yıldır hizmet ediyor. Burada tarımsal faaliyetler neticesinde Diyarbakır'ın sebze meyve ihtiyacı karşılanmakta ve uzun yıllar bu sürdü.
Alanı yerinde tanıma fırsatı bulan öğrenciler çevreye bilinçsizce atılan çöpleri de toplayarak doğanın daha temiz kalmasını sağlıyor. Hevsel Bahçeleri yerinde ve uygulamalı öğrenme etkinliği kapsamında Şehit Uzman Çavuş Süleyman İyikul Ortaokulu öğrencilerine ev sahipliği yaptı.
Hem bir sürü kuş türünü inceledik, gördük. Bir sürü ağaç türünü, bitki türünü, meyveleri gördük. Hocalarımızla birlikte buradaki hayvan türlerini, bitki türlerini veya bir sürü şeyi görme şansımız oldu ve bunlar bizim için daha kalıcı oldu.
Bu projenin bize olan katkıları, örneğin mesela burada su samurları yaşamış. Biz bunu ilk kez gördük. Tilki çeşitlerini, 180'den fazla kuş türü olduğunu da öğrendik burada.
Hevsel bahçelerini fotoğraflar üzerinden görmüştüm. Maket çalışmasını da yapıyoruz Hevsel bahçelerini biz ayrı bir proje olarak. Fotoğraflarda görmek güzeldi evet ama yani canlı görmek burası bambaşka bir şeydi. Bambaşka bir deneyim oldu bizim için. Buraya gelmiş için öncelikle çok mutluyum.